Biraz geometri kokan bir soru. Bakalım. Haritada bazı alanlar taranarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada işaretli verilen alanların hangisinde yıl boyunca güneş ışınlarının tutulma oranı diğerlerine göre daha azdır? Arkadaşlar ne diyor? Tutulma oranı. Dünya çepeçevre saran bir gaz topluluğu var. Adı atmosfer. Görevi güneşten gelen zararlı ışınları tutmak, süzmek. Bir güneş ışığı atmosferde ne kadar çok yol alıyorsa aslında o kadar çok tutuluyordur. Hocam bu işin geometri kısmı nerede? Geometri kısmı şurada. En kısa gidilen yol dik yoldur. Bir yere güneş ışınları dik açıyla geliyorsa atmosferde aldığı yol miktarı kısa, eğik açıyla geliyorsa atmosferde aldığı yol miktarı fazla olur. E kutuplar eğik açıyla geliyor ya, güneş atmosfere daha çok yol alıyor, daha çok tutuluyor. Ekvator civarına dik açıyla geliyor ya, ekvatora daha az yol alıyor, daha az tutuluyor. O zaman bir şey söyleyeceğim. Sen ne kadar ekvatora yakın seçersen tutulma oranı o kadar az çıkar. Hangisinde tutulma oranı daha azdır diyor. Ekvatora yakın bir yer seçiyoruz. O yüzden sorumuzun cevabı D şıkkıdır değerli arkadaşlar.